Selamünaleyküm canlarım. Yeni bir videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız evet arkadaşlar biraz yoruldum. Niye diye sorarsanız e, pecelerimi sildim. Çünkü çok gerçekten kötüydü. Yusuf'a dedim ki arkadaşlar ben bu tarafını silim. Sen de dedim arka tarafını sil. Ben öyle dememişim Yusuf'a. Götür e, şeyi, suyu. Oradan döktüm isim. Ondan sonra pece açıldı. Nasıl açıldıysa artık. Ondan sonra buralar falan hep şey oldu. Yaş oldu. Onları temizliyorum bir saattir. Ondan sonra arka taraf kurumadı. Hala lekeler var. Ben yetişemem diye düşündüm. Yusuf'a ettim. Yusuf da mahvetti. Koydu. Yoruldum valla. Burayı böyle yaptım. Sonra sabah Yusuf erken gittiği için arkadaşlar erkenden kalktık. Ondan sonra Yusuf sobayı doldurdu. Koydu. Ondan sonra ben de şöyle Neva'nın eşyalarını çıkardım arkadaşlar. Bunları şimdi yıkayacağım. Makineye atacağım. Şöyle şunları. Bir sürü eşya var arkadaşlar. Almışsın almışsın koymuşsun. Ne kadar giyecek, ne hangi gün giyecek, ne zamana kadar giyecek bilmiyorum. Şöyle beşiğini kurduk arkadaşlar. Ee, ablamızın bir şey yazmış. Kemal dayıyla kurmuştunuz. Bu beşik farklı beşik mi diye. Hayır, biz onu kurduk arkadaşlar ama tekrardan girip e, kaldırdık. E, babam yaptı, geri söktü. E, yerine koyduyduk. Zaman biraz daha yaklaşsın ki ev gördüğünüz gibi daraldı arkadaşlar. Yani şöyle aralarına bakın. Bir burada azıcık da şurada yer kaldı. Onun için yani sonradan yapmak için kaldırmıştık. Sonra Yusuf'la birlikte sabahleyin kalktık. Bunu kurduk. Ondan sonra ben eşyalar çıkardım. Ben Yusuf'a işte dediydim arkadaşlar. Onu da o beyefendi yanlış anlamış. Bakın. Arkadaşlar ya şu şurası çok kötü. Onda şurası kırık ya. İş camıymış o da. Ben de dışarıdan diye bekliyordum. Temizlenince gitsin diye. O da öyle değilmiş. İçeridenmiş yani camın e, iki, iki cam olduğu için bir burada bir orada. Onun için buharlanmış artık, yosunlandı mı ne oldu bilmiyorum. Onun için burayı tekrar sileceğim. Şöyle Yusuf burayı da az biraz silmiş ama olduğu kadar. Olmadığı kadar demişler. Şimdi ben bunları toplayayım, makineye atayım. Ondan sonra buraları toparlayayım. Yoruldum vallahi sabah sabah. Yusuf biraz yordu beni.
Ama yine de tabii ki güzel oldu. Eskisinden fazlasıyla iyi oldu. Ee, şu perdemi de şöyle biraz daha çektim ki içerisi böyle dura dursun biraz. Ondan sonra da tül perdemi çekerim canlarım. Ee, ben biraz e, nefesimde alışverişim biraz zorlandı arkadaşlar. Ee, bir ablamız Hümeyra artık zayıflasan mı? Nefes alıp vermekte zor, e, yoruluyorsun demiş. Ee, galiba ablamız hamile olduğumu mu bilmiyor, neyi bilmiyorum. Ee, yine de ben ona buradan söyleyeyim. Hamileyken zayıflanabiliyorsa bana tarifini verin yapayım arkadaşlar. Yani e, niye böyle olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. İlk zamanda böyle değildim. Ondan sonrasında biraz daha ağırlaşınca böyle nefesimde zorluklar olmaya başladı alıp vermemde. O da niye oldu bilmiyorum. Ondan sonra şuralarımı bir çektireyim arkadaşlar evimi. <clears throat> Temizleyeyim. Çektireyim. Ondan sonrasında Neva'mızın eşyalarını atalım. Eşyalarını atalım. Serelim. Ondan sonra ütülerik inşallah. Bakalım. Kısa ayar atacağım arkadaşlar. Zaten e, eşyaların çok bir büyük hali yok. O yüzden belki e, olur şey küçülür, daha fazla küçülür falan diye. Öyle yapacağım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, mutfağıma geldim. Şöyle şunları tek tek çıkartıp bakın bunları da kesip makineye atacağım. Şöyle şuralarını açıp içlerine bakacağım. Şöyle şunları rahatsız etmesin diye keseceğim. Aynı ki olan nerede ki? Vallahi bugün biraz yorucu geçti ama sabah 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 yapacak bir şey yok. Bunlar kurusunlar. Şey arkadaşlar ben hmm, böyle küçük küçük şeyler aldıydım. Ne diyorlardı ona? Durun getireceğim aklıma. Hurçlar aldıydım, küçük hurçlar. Şimdi bunlar şey yapıyorlar. Böyle e, hemşireye verilecek. Ondan sonra sonrasında oraya götürülecek şeyler e, elbiseleri koymak için. Onlar şey yaptı. Öyle bir şey var. Onlara koyacağım inşallah küçük hurçlara. Bir hemşireye vermek için işte üstünü başını giydirmesi için. <clears throat> Ondan sonrasında da eğer orada falan kalırsak bir gün iki gün diye ekstra eşya koyacağım bir de.
Böyle böyle halledeceğiz bunları. Akşam e, hazır dönerler var arkadaşlar. Belki bilirsiniz A yüz birde BİM'de. E, ben dükkandan ondan aldıydım. Sahura ondan yaptım Gamber'e, Yusuf'a. Onda bulaşıklarımı yıkadım. Sabahleyin şey olmasın diye iyi ki de yıkamışsın. Yoksa bir de o çıkardı. Zaten başımızda var diyorum. Bugün arkadaşlar e, dün Özlem ablam gelemedi. Kulaş'ta kaldığı için. Bugün de bugün gelirim dedi bugün için. Onun için onu bekleyeceğim. E, Hatice eltime gidecek oradan da. Arkadaşlar şöyle bir şey aldıydım. Kundak. Hatırlarsınız belki. Acaba bunu da yıkasam mı ki? Burası gider mi ki? Böyle mi atsam ki hiç şey yapmasa? Neyse atın bağım da yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar şöyle annemle birlikte e, Gülaş pazarına gittiydik. Orada bizim Ahmet hocamız var. E, Ahmet hocadan kundak aldık canlarım. Bir bu var. Bir de şu var. Değişiklikte e, yapalım diye. Bir de bu. Bir de bana şey yazan çok olmuş arkadaşlar. Ee, Hümeyra hayvan figürü çok var. Günah falan değil de. Arkadaşlar hayvansız hayvan figürü olmayan bir şey de yok ki. Her şeyde bir hayvan figürü var. Benim yapabileceğim bir şey yok yani. Bir de o gün e, şeyde seçmiştim ya. Bilir misiniz, hatırlar mısınız bilmiyorum. Hmm. E, çarşafın nevresim takımı olarak seçmiştim. O zaman yazılmış bu yorum da. Onun da şey arkadaşlar şöyle bir modeldi yani. Hayvan figürü değil yani bunlarda. Bulut, ay, yıldız yani. Başka da bir şey yok. <clears throat> Öyle yazmış mısınız? Onun için bakın arkadaşlar burada da şişi var. Çok güzel bu da. Şöyle atalım. Bu da e, müslin bezi arkadaşlar. Bu da şey yapmalık ama bu biraz daha onlardan ince. Bundan da bir tane aldıydım. Şöyle şunlar var arkadaşlar. Bunlara falan bakın ne kadar tatlı. Şöyle içlerine bakacağım. Bunu zaten yırtılmış. Bunlar hede, hediye gelenler. Bunlar da benim aldıklarım. Benim cicileğim. Bunun içinde var mı? Bunun içinde de yok. Hmm.
Rahatsız olmasın diye arkadaşlar. Ee, böyle bir de arkadaşlar şeyi artık biliyor musunuz bilmiyorum. Artık videolarda falan var. Çorapların içerisinde böyle e, tel tel şeyler oluyor. Onda e, bir tane bebeğin ayağına olmuş. Onda mosmor etmişmiş. Yani ne kadar üzüldüydüm yani. Onun için ben yine de bakıyorum. Şöyle içinde dikişlerin hani şeyleri var ya. Onlara. Ya bunlar detaylı yaparsak zaten e, bir gününü alır illaki. Ama detaylı yapmazsan da olmaz tabii ki. Bakın mesela şunlar. Şunları ben çok uzun. Ne gerek var uzuna da. Arkadaşlar ben e, tekrardan şey alacaktım. Bunlardan alayım diyordum. Bu da benim öğretmenimin gönderdiği canım öğretmenimin. Alayım diyordum. Ondan sonra baktım gerek kalmamış. Ben çünkü e, sipariş verirken bilemedim. Çok küçük vermişsin. Onun için tekrardan alın dediydim. Onda bunlar var. Hiç de gerek yok. Zaten çabuk, e, herkes yazıyor Hümeyra çabuk büyür diye. Evet arkadaşlar çabuk büyür ama yapacak bir şey yok. Şöyle bunları falan hepsini atıyorum. Bunun zaten ayaklarının şeyi yok. Böyle. Ha bak böyle açılabiliyormuş uzunluğuna göre. Güzel. Hepsinin içine tek tek bakalım. Şunlar falan çok güzel. Bakın arkadaşlar. Çok hoş. Ama şunlarını keserim, rahatsız etmesin. Vay vay. Annem olsaydı derdim yaşlandık diye. Arkadaşlar annemgil de çok soran olmuş. Onlar inşallah çekecekler videolarını. Kimseyle aramda bir şey yok. Öyle hani babanla dargın mısın? Annen niye videoya çıkmıyor? O da e, benim kanalımda sorun çıktığı için ben kendime yeni hesap açtım. Kimseyle bir şeyim yok. E, annemgilin oraya gidersem her gün oradasın diyorlar. Annemgilin oraya gitmezsem niye gitmiyorsun artık, küs müsün diyorlar. Ben de ne yapacağımı şaşırdım vallahi billahi ya. Arkadaşlar herkesin evi var, barkı var işte, evimde duruyorum. Diyorum da aman. Oraya gidersek Yusuf'u yiyorlardır. Annem buraya gelirse Yusuf'u yiyor diyor. Aman ne Yusuf'muş dedim ya. Evde durun bari de. Yusuf'u ben yiyeyim. Başka kimse yemesin.
Yani para yönünden demek istedim arkadaşlar. Aman. Vallahi adam bazen bazı insanlar yoruyor yani. Ne Yusuf'muş dedim. Evet arkadaşlar, bir de izlenmem gerçekten çok. on dört bin on beş bin kişi oluyor. Ama abone olmuyorsunuz. Neden? Nedenini öğrenebilir miyim? Lütfen. Abone olsanız ne olur arkadaşlar? Lütfen. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. İzleniyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ama ve lakin on dört bin on beş bin izleniyorum. Ama on dört bin on beş bin kişi abone olmuyor. Şu anlık iki bin kişi abone oldu. Hepsinden Allah razı olsun olandan. İzleyenlerden de Allah razı olsun. Ama ve lakin abone niye olmuyorsunuz? Olsanız ne olur? Evet arkadaşlar, bunu da e, Mira'nın üzerine örtmüştüm. Yine de yıkayalım. Şöyle e, çoraplı donlarımı da yıkayalım. Lazım olur. Ya arkadaşlar şimdi e, doğumumuza ne kadar kaldı? Tahminen bir ay kaldı arkadaşlar. Ama ve lakin bana doğum şey dedikleri için, e, erken doğum riski olabilir dedikleri için ben yine de ince e, şimdiden hazırlamak istedim. Yusuf işte diyor niye şimdiden hazırlıyorum, daha var falan. Yani neyin ne olacağını bilemezdik. Benden <coughs> e, benden bir hafta önde olan bir arkadaşım doğum yaptı mesela. Ama çok şükür e, iyi iş yaptı. Mesela çocuğunu da verdiler falan ama neyin ne olacağını, ne zaman geleceğini bilemezdik Allah'tan gelenin. Yani hazırlayayım koyayım, içim rahat olsun da. Gerisi önemli değil. Nasıl olsa ha, o yine aynı yerinde duracak, yine aynı yerinde duracak. En azından yıkanmış, güzel bir şekilde durmuş olur. Yani değil mi? Haksız mıyım? Haklıyım bence. Sizleri gerçekten çok seviyorum ya. Gerçekten. O güzel yorumlarınız olsun, bana destekleriniz olsun. O kadar beni mutlu ediyor ki. Hepinizden Allah razı olsun. Yani bana e, arkadaşlar gerçekten öyle paraymış, pulmuş ya da izlenme şey falan önemli değil. Gerçekten o güzel yorumlarınız beni o kadar motive ediyor ki. Başka bir şey yok. Yoksa ben zaten bu kanalda açtım da açtığımda biliyorsunuz ki ben hastaydım.
Hasta olduğum için çekmiyordum. Ondan sonra çekmeye de bilirdim yani. Ee, aslında canım hiç istemiyordu çekmek. Instagram'ımdan ablalarım yazmış Hümeyra neden çekmiyorsun diye. Çek, özledik falan. Gerçekten e, ben de sizleri özledim. Dediğim gibi güzel yorumlarınız beni motive ediyor. Kötü yorumlarınız ise yine motive ediyor. Artık arkadaşlar kötü yorumlara cevabım şu. Bana işte destek oluyorlarmış. Ne? O Os Oscar'lık mı diyor? Oscar'lık mı diyor? Oscar'lık yapıyor musun ben milleti kendimi izlendirmek için. Ee, valla eğer öyle bir şey yapıyorsam demek ki seni de izlendirmişsin yani. Sen de izliyorsun. Bana destek oluyorsun. Sadece abone olmuyorsun. Teşekkür ederim. <laughs> Geri kalan her şey var. Yorum desem var. Bir beğeni yok. Beğeni de almıyordur büyük ihtimal. Yorum var. İzleme, izleme de yapıyorum. Allah Allah. Allah Allah diyorum. Tabii kulak vermiyorum arkadaşlar. Ben bunu hoşuma gittiği için söylüyorum sizlere. Yani üzüldüğümü falan zannetmeyin. Kafamda takmıyorum artık dediğim gibi. Onlara cevabım bu. Ya başkasının e, bana yardım etmesine mal olmaya çalışıyor. Yani yapmayın etmeyin ne, ne diyorsunuz diyor. Kendisi de halbuki hem izliyor hem de yorum yapıyor. Haberi yok bana destek olduğundan. <laughs> Allah Allah. Ondan sonracığıma benim de onlara cevabım bu. Siz bana destek oluyorsunuz. Haberiniz yok. Hı. İnşallah yakında kanalım açılır arkadaşlar. Bakalım ne olacak ne bitecek. Hiç haberim yok. Bayağı şey de yazmışlar arkadaşlar bu elbiseler, kıyafetler adına. İşte Hümeyra e, çok erkek kıyafet almışsın, erkeğe benzerdi. O zaman da cinsiyetini bilmiyorduk arkadaşlar. Biz beş aya kadar cinsiyetini öğrenemedik zaten beş aylık olana kadar. Çünkü Neva hep ters duruyordu. O yüzden ben yani e, güzel hoşuma gidenleri aldıydım. Yani pek de erkek sayılmaz da. Şunlar falan var işte. Bunlar da inşallah yakışır Neva'ma. Hı. Evet arkadaşlar ben bunları yapayım. Ondan sonrasında görüşürüz. Ondan sonrasında sererim, bir de öyle çekerim. Ondan sonra videomu bitiririm canlarım burada. İnşallah. Evet arkadaşlar şöyle attım. Hmm. Şimdi mini on dört, yani burada da yirmi sekiz, buna atıyorum.
Başladı. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir sürü şeyler çıktı. Malzemeleri hepsini böyle çıkardım tek tek. Evet arkadaşlar, neyi unutmuşsun ben? Niye bana demiyorsunuz diye. <laughs> Videodan sonra kesinlikle yorumlara yazacağınızı biliyorum canlarım. Ee, ben annem, annem beni aradı. Ben annemi aradım. Ee, bunları tam atıyordum. Annem dedi ki Hümeyra dedi kızım dedi. Beyazlarla dedi e, renklileri ayırmıyor mu dedi. Aman dedim, ben unuttum anne onları. Onun için arkadaşlar kesin yorumlarda yazacaktınız zaten eminim ki. Şöyle ben bunun beyazları şöyle ayırdım. Renkleri de bir yaptım. Şu da yine de beyaz vardı. Yine de bunu da atmadım. Beyazlarla birlikte atarım diye. Bir şu kalmış herhalde. Diğer kalan hepsinin e, böyle şeylerini çıkardım. Burayı bir temizleyeceğim, süpüreceğim. Ondan sonrasında işimiz bitti çok şükür. Onları yıkayıp sereceğim. Ondan sonra bunları atarım, bunları sererim. Akşam da annemle birlikte inşallah canlarım e, bunları ütüleyeceğiz. Sonra da katlayıp tek tek koyacağım inşallah. Nasip kısmet, bakalım neler olacak hayatta diyor ya o hesap. Evet canlar. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Ay dur şunu şöyle alayım da sizinle birlikte göstere göstere sereyim. Şurada biraz şöyle çekelim. Heh, şöyle. Hem siz görün hem ben de rahat rahat yapabileyim. Ee, arkadaşlar eve geldim. Ondan sonra kanat butu aldıydım. Onu fırına sürdüm. Yusuf canı istiyordu. Yapsan da yesek diyordu falan. Böylelikle onu yaptım. Fırına sürdüm. Ben e, eltimin oraya gittiydim canlarım. Görümcem geldiydi. Hatice yengemin oraya gittiydim. Orada da e, işte ben koltuk örtüsü aldıydım ya. Onu yaptık. Kestik, biçtik, güzelce yaptık. E, ama ve lakin video çekemedim. Yani çekmedim. Ondan sonra onu düzelttik. Evini toparladık, temizledik, geldik. Ondan sonra Sümeyra yengemin oraya gittiydik. Orada da biraz oturduk, geldik.
Ama şöyle şöyle serelim. Birinciyi serdim, çıkardım, çıkardım, serdim arkadaşlar. Şimdi de beyazlar şey diyorum. Arkadaşlar şu etek acayip hoşuma gidiyor ya. Şöyle şey, bir içinden böyle beyaz şey giydireceğim zıbın. Altının da şeysini e, çoraplı donunu İnşallah bulabilirsem ondan alacağım. Sümeyra yengem de hazırlamış bayağı her şeysini, o da yıkamış. Ben de yıkadım dedim, bugün hallettim. Bugün camımı neydim sildim biliyorsunuz ki. Biraz yoruldum. Oraya gidince de iyice yoruldum. Ayakta durmaktan yani orayı yap, yapalım edelim derken. Çok şükür olsun ya. Allah razı olsun desin de gerisi önemli değil. Ondan sonra çıktık geldik evimize. Bugün evime fazla iş göremedim olsun ama yarın görür inşallah. Ya Allah'ın günü bugün değil ya. Yarın da inşallah ölüp kalmazsa hallederik. Şuna ne dedim abi? Aslında bu kurumuş. Bunun yerine biraz daha şey olanları serelim. Oh, yer almayacak arkadaşlar. Onu da şey yapacağım. Dışarıya sereceğim telimi, telimi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Mis gibiler. Çok da güzel kokmuşlar. Bunu da böyle hallettik bugün. Sonra Yusuf'a bunu yıkattırdım arkadaşlar bir telimi. Ondan sonra Yusuf namazını kıldı. Ahıra gitti. Biri de şey sormuş arkadaşlar. Yusuf ekstra işe mi gidiyor? Ekstra işe gitmiyor. Yusuf'un kendi ahırı olduğu için e, şeyden geliyor çobanlıktan kendi e, koyunlarımıza yem vermeye, koyunları yemiştirmeye gidiyor. Öyle yani canlarım. Şunda iki tane yağ alır ama geri kalanını almaz herhalde. Şey neydim? Sermedim. O ayıcıklı olanı serdim mi ki? Şu alt üstlü takımlar biraz şey arkadaşlar önemli.
Yani kullanışlı olan bunlar. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa bir güne diyeceğim ama ve lakin e, illaki ütüleyeceğim onları. Ya annemin ütülerim, bugün annem gelebilirse, gelemezse yarın. Şöyle canlarım serdim. Hepsi birbirinden güzel. Şu da kundak şeysi zaten bezi. Onu da oraya serdim. Dolabımızda şimdilik bir şey kalmadı. Şu tarafın beyaz olduğuna kadar belli. <laughs> Beyazları da ayrı attım ya. Evet, şimdilik arkadaşlar. Bir şunlar kaldı. Bunların altında da zaten müslüm bezi, bir de kundaklarım var. Onları da sereyim. Kurtulalım. Daha oradaki şeylerim de arkadaşlar bunların e, askılıkları. Askılıklarım orada. Dedim ya bugün fazla bir iş göremedim ama olsun, sağlık olsun. O zaman hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.